Bak, dünyayı sikine takmış gezdiren bir abimiz var. Benim şu ana kadar gördüğüm en keyif pezevengi insan kendisi. Tanımıyorum kendisini. Keyif pezevengini lütfen eğer görürse hakaret olarak algılamasın. Bizim cenahta bu övgü olarak kullanılır. Hakikaten acayip, adamın konuşması acayip hoşuma gidiyor. Çok tatlış bir adam. Bu adamdan, bu abiden yapımını izleyelim bir isterseniz.
Suyla.
Buradan öğrendim ben de. Muazzam bir çar ya. <laughs> Harika bir karakter adam ya. Bayılıyorum yani. Videoyu ya kitliyor abi bir kere. Ya alakan yoksa bile izliyorsun şu videoyu. İnanılmaz bir şey.
Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bayağı bir zamandır ara vermiştik, video çekemiyorduk. Bunun sebebini Instagram'da falan
<laughs> Alkol nezaketi mi bu?
paylaştık ama biz merkezimizi, ofisimizi taşıyoruz. Bu yeni yerimizdeyiz. Şimdi fayanslar bitti, elektrik ve su kaldı. Yakında tamamen burada faaliyette olacağız.
Çok iyi ya.
Arayı çok açmayalım diye arada bir video koyalım dedik. Henüz bira yapmaya hazır değiliz. O yüzden önceki gelen feedbacklerden de bal şarabı, mead hakkında çok beğeni alındı. Çok insanlar soru sordu.
Arkadaşlar gözaltı torbası olabilir bazı insanların. Yani bunlar ırsi bir özellik de olabilir. Hemen gözleri çökmüş şaraptan falan demeyin yani. Benim 22 yaşında arkadaşım vardı. Bir tane siyah saçı kalmamıştı kafasında yani. Bunlar ırsi olabilir.
O yüzden ona benzer biraz daha kolay bir video koyalım.
İzle izle, çok iyi herif, çok iyi.
Kendimizi çok özletmeyelim dedik. Bugün elma şarabı, cider yapacağız. Elma
Ha ben mesela bazen sabah kalktığımda story atıyorum, abi gözlerin yok diyorsunuz. Bir bakar mısın şu gözlere? Sen hayatında bu kadar göz gördün mü kardeşim? Bak yuvasından çıkarayım mı? Bak çıkıyor bak. Çıkarıyorum. Bak buradan daha iyi çıkar. Sen hayatında bu kadar göz gördün mü? Sabah kalktığımda böyle oluyorum ama. Ne yapayım bunu bu? Yapacak bir şey yok. Abi gözlerin yok. Abi ne işin, abi ne çektin? Şu anda işemeli, sıçmalı, kanlı her türlü tahlile kendimi bırakırım. Bu vücuda son 6 ayda alkol bile girmedi. O kadar yoğun çalışıyorum yani. Alkol bile girmedi. Ben de abi ne içtin? Amcık ne yapayım yani? Vücudumun mizacı bu demek ki. Sabah kalktığımda böyle oluyor gözlerim. Ne yapayım yani? Nasıl yalan ya? Nerede ne içtiğimi gördünüz? Nerede ne içtiğimi gördünüz? Abi yengeyle tatil vardı. Evet orada bir iki duble viski içtim. Doğru. Doğru. Doğru, bu doğru. Doğru. Evet. O kaç ay oldu o?
Puh! Kaybettik. Efşalandık.
Şarabı da sevdiğimiz bir ürün. Normalde elmayı alıp, taze elmayı alıp katı meyve presinden sıkarak, suyunu sıkarak da yapabiliriz.
<laughs> Biz bunu yaptık. Taze elma.
Fakat biz bugün biraz daha dolayı kolaylaştıralım diyoruz.
Taze elmadan yaptık. Zirve.
Hazır elma suyuyla bunu yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi ona bakalım. Şimdi <clears throat> elimizde şu gördüğünüz fermenterimiz var, kabımız var.
Hayır hayır, kamera gitmez. Hah. Pardon, özür dilerim.
Biz camı kullanıyoruz. Bunu sanite edeceğiz. Bunun yerine direkt hazır şu gördüğünüz su şişesini de kullanabilirsiniz. Bunu boşaltırsanız bir miktarını ya da sonuna kadar elmaya doldurursanız o zaman sanite etmenize falan gerek yok.
Verdim.
Çünkü zaten içi temiz bir durumda olacak.
Ekran.
Şimdi biz bunu sanite edeceğiz. Ondan sonra belli bir boşluk kalana kadar bunu elma suyuyla dolduracağız. Daha sonra mayamızı atacağız ve fermentasyon başlayacak. Fakat tabii bu elma suyunun kendi içinde olan şeker miktarından alkol üreteceği için bu düşük olabilir diye biz biraz da bir bardak kadar da buna bir toz şeker ilavesi yapacağız ki alkol oranını biraz daha yükseltelim.
Abo. Ya çok kitlemiyor mu? Kitlendim amına koyayım.
Şimdi başlayalım.
Cider mı amatör? Ne yaptın amına kodumun John Lancrow'u? Bak mid yapmıştır. Kesin mid yaptı. Ne yaptın amcık seni? Ne bu? He. Bira. Bira. Ne yapmış? Hefe almış. Neymiş? Ne hefesi bu? Belçika birası yapmak için bir maya almış beyefendi. Amcık. Evet, bira çok meşakkatli. Bira çok meşakkatli.
Şimdi biz sanitasyon malzemesi olarak Starsan solüsyonu kullanıyoruz.
Bu çok basit mesela.
Starsan'la herhangi bir ticari bağımız yok. Reklam almıyoruz.
Bu aşırı basit.
Çok sevdiğimiz bir ürün olduğu için aradan ismi çok geçiyor ama artık daha az anmaya çalışacağım adını. Eğer bir sanitasyon malzemesi yoksa çok daha basit bir sanitasyon malzemesi de kendiniz yapabilirsiniz. 20 litrelik suya 30 mililitre çamaşır suyu, kokusuz çamaşır suyu ve 30 mililitre sirke koyarak karıştırabilirsiniz. Tüm kapları, aletleri bununla iyi çalkaladıktan sonra kaynar suyla durularsanız yine ürününüz sanite olmuş, dezenfekte olmuş olacaktır. Bunu da yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, toksikolojinin mucidinin bir lafı vardır. Adamın da adını unuttum şimdi amına koyayım. Zehiri zehir yapan dozajıdır. 20 litrelik bir sıvının içindeki 30 mililitrelik çamaşır suyunu hissetmezsiniz, ölmezsiniz. Rahat olun. 20'de 30 diyor ki çamaşır suyu kendi kendine zaten tam bir deterjant çözelti olmadığı için sakin olun. 20 litrede diyor adam. Paracelsus muydu? Doğru. Eyvallah. Google'a iyi baktınız. 20 litre diyor. Önce 20 mililitre diyor, sonra düzeltiyor. 20 litre diyor. 20 litrede 30 mililitre diyor.
Şimdi biz başlayalım. Önce şuna koyarak.
Köpüğün bir zararı yok. Çok gelen sorulardan biri.
Hep bunu soruyorlar bunların videolarında. Abi içinde kopuk kaldı. Abi onun içinde kopuk ya, köpük içiyorsunuz diye. Adam o kadar sıkılmış ki artık sorulmadan <laughs> bak çalkalarken direkt söylüyor. Her videolarında bunu soruyorlar amına koyup.
Çok gelen sorulardan biri.
Çünkü boşaltınca biraz köpük kalıyor içinde.
Çalkaladık, döküyoruz.
Ya burada bir şey oluyor. Bak bir şey gülüyor burada. Bir zil çalıyor. Okul zili mi çalıyor? Bir şey oluyor bak. Bir şey gülüyor. Ve ben bunu çözemedim. Çok merak ediyorum ilk izlediğimde. Bak bir şey gülüyor chat.
Döküyoruz.
Yere döktüğü için mi gülüyor? Kameramanın ayağına mı geliyor? Ne oluyor? <laughs> Reis ya. Abi <laughs> bir şey gülüyor. Ne oluyor bilmiyorum ama. Onu da yere döküyor abi. Yere dökmeyi planlamışlar zaten.
Elma suyumuzu koyalım.
Ya muhtemelen yerde gider var zaten, o yüzden buraya geçmişler. Yere döküyor rahat rahat. Sıkıntı yok. Kameramanın ayağına sıçrıyor bence.
Bu aldığınız elma sularında sülfür olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerek.
Abi köpük kaldı. Ölür müyüz? Abi köpük kaldı. Ölür müyüz? Usta. Köpük. Abi köpük.
%100 meyve suyu olması gerekiyor. Dediğim gibi sülfür olmaması gerekiyor. Nektar falan almayın.
Abi.
Onlarda bir sürü katkı maddesi var. Onlardan iyi sonuç alamayacaksınız eğer alırsanız.
Abi köpük.
Tabii en güzeli dediğim gibi taze elmadan bunu yapmak. Taze elmadan yaptığımız takdirde
Şimdi ben bunu izliyorum ve kesin akıllara gelecek sorularımızı. Abi etanol, metanol bilmem ne zart tut. Bu rakı yapımı gibi bir şey değil arkadaşlar. Herhangi bir şey nasıl desem damıtılmıyor burada. İşte rakıda damıtma vardır. Efendime söyleyeyim alkollerin oranına göre işte göbek bilmem ne falan filan diye yüzdeleri falan belli olur. Ona göre çok spesifik çalışmak gerekir rakıda. Bu fermente. Fermente ne demek? Mayanızı kullandığınız zaman içeceğin içindeki veya sizin koyduğunuz şekerden mikroorganizmalar fermentasyon yoluyla alkol üretirler. Ve bu kullandığımız basit mayalarda bu en fazla %13'e tekabül eder ve ürettikleri alkol de zararlı olan alkollerden olmaz. Bu sebepten ötürü herhangi bir sıkıntısı işte kör olmaz, zart, turt, etanol, yani içine bir şey karıştırmazsanız ne kadar bekletirsen o kadar derecesi artar. Yok, bazı şimdi kullandığımız normal mayalar %13'ün üstüne dayanamaz. Ha böyle turbo murbo maya kullanırsan bir %17'ye kadar gidişi var. %17'ye kadar gidebilir ki ben öyle bir maya aldım zengin olduğum için. Ama normal ekmek mayasını bile kullanabilirsin mesela.
Hatta taze elmanın kendi kabuğunda kendi doğal mayası da var. Özel
Bağış attık bakalım. Oyun bize ancak salı günü açılacak. Bizim içinde oyna tadını çıkar. Oynayacağım kardeşim. Bu akşam oynayacağız. Şunu bir izleyelim. Canım çekti.
onu kullanırsanız ayrı özel bir maya atmanız da gerekmeyecektir. Daha da güzel olacak. Öyle bir çalışmamız da var. Yakında elma hasatımız geliyor buraya. Beraber onu da yapacağız.
Elma hasatımız dedi. Ben bak hasattan geldim.
<clears throat> Şu anda şekeri koyacağım ki daha rahat üzerinden durulayarak akabilsin diye.
Şimdi ekstra şeker ekliyor çünkü gerçi kendisi açıklıyordu sanırım.
Dediğim gibi bu şekeri koymamızın sebebi alkol oranını yükseltmek. Mayanın yiyeceği şey aslında şeker.
Sanırım açıklıyordu. Evet.
Maya şekeri yiyor ve alkol ve karbondioksit üretiyor. Elma suyundaki şeker cinsi fruktoz ve onun her tarafı tamamen alkole dönüşme ihtimali yok. Fakat bu koyduğumuz sukroz, toz şeker, bu %100 alkole dönüşebilen bir şeker zinciri. O yüzden ondan da ekliyoruz ki alkol oranımız yükselsin.
Donate'lere bakacağım bir durun.
Biraz daha koyacağım. Şekeri ayrı bir kapta çözüp atmak daha iyi olabilirdi. O yüzden şimdi dezenfekte edilmiş sapla bunu karıştırıyorum.
Ben onu ayrı bir kapta karıştıracağım reis.
Evet, şekeri çözdük.
Hatalarından ders alıyorum reis.
Şimdi biraz daha elma suyu ekleyelim.
Hatalarından ders alıyorum usta.
<clears throat> Cider için özel mayalar da var. Sanıyorum bu elma kabuğundaki mayaya yakın mayalar. Biz şu anda normal bir bira mayası
Abi peki köpük kaldı, ondan bir sıkıntı olmasın.
kullanıyoruz. Turbo maya, şampanya mayası da kullanılabilir. O da gayet iyi sonuç verecektir. Tamam, şimdi hava kilidimizi hazırlayalım. Hava kilidimizi de oturtuyoruz. Şimdi fermentasyonun başlama ve bitme zamanı geldi. Bunu
Hava kilidi de şöyle, içeride tabii mikroorganizmalar yiyor, içiyor, sıçıyor, osuruyor, karbondioksit falan bırakıyor. Bu dışarı gitsin ama dışarıdan içeriye hava gelmesin diye çok basit bir sistem. Yani bunu 15 liraya ben daha geçen hafta sipariş verdim. 15 lira. Bu ışıklar kapandı esprisine ben bunu bilmiyorum bu arada ya. Bu espri ne abi? Valla bir şey kaçırdım. Bana şarap yapacağız dediğimde de ha kör oldu muhabbeti. <laughs> Ay ben şarap yapacağım dediğimde de böyle ışıklar kapandı falan diye şeyler yaptılar da bundan kör olamazsın. İmkanı yok. Mümkün değil.
ışık almayan bir yere kaldırıyoruz. Fermentasyon bir hafta
Damıtma yapılmadan üretilen alkollü içeceklerin fazla tüketimi de karaciğeri mahvediyormuş, doğru mudur? Abi sen dün falan mı doğdun?
Dün mü geldin dünyaya? Tabii ki her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Olamaz. <laughs> Bu bilgi dahilinde olamaz. <laughs> Arkadaşlar her şeyin fazlası zararlı. Yani size şöyle söyleyeyim. Bir gün içerisinde 16 kilo fındık yerseniz ondan da ölebilirsiniz. Mesela adamın birisi fıstık yediği için ölmüştü Amerika'da. Her gün adam yarım kilo fıstık yiyormuş. O fıstığın içinde duran mikroorganizmalardan vücudunda çok fazla olduğu için adam ölmüş. Kadının birisi burnuna lavaj yaptığı için öldü. Burnunu temizlemek için. 10 yıldır aynı burun lavajı aletini kullanıyormuş burnunda. Tabii mikroorganizmalar birikmiş birikmiş birikmiş, beyne bir gitmiş, çat, kadın öldü. Yani her şeyin fazlası zarar tabii ki. Karaciğer nedir? Vücudumuzun filtresidir böbrekle beraber. Özellikle kana karışan şeyleri karaciğerde temizler, değil mi? Alkol kana karıştığı için fazlasını karaciğer ne yapar? Kardeş git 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 diye temizler. Ne kadar yorarsan o kadar çabuk karaciğerini kaybedersin.
Kadar sürecek. Bir hafta 10 gün içinde bu fermentasyon bitecek. Ondan sonra zevkle tüketebilirsiniz. Bazı kişiler bunu gazlı içmeyi seviyorlar.
Bir tek sabun fazlası zararlı değil arkadaşlar.
Eğer bunu siz gazlı bir şekilde içmek istiyorsanız fermentasyon bittikten sonra şişeleme şekerini, oranları aşağıda göstereceğim.
Siz de hemen sab olun.
Şişeleme şekerini bir suda çözüp, temiz kaynamış bir suda çözüp buna ekleyebilirsiniz. Daha sonra şişede bira yapar gibi bunu kapatmanız gerek. Şöyle swing top şişeler ya da normal bira şişeleri de kullanabilirsiniz.
Bundan da alacağım. Swing top alacağım.
Daha sonra soğukta bekleterek, tabii o şişe fermentasyonu bittikten sonra soğukta bekleterek zevkle tüketebilirsiniz.
Swing top alacağım.
Bugünlük bu kadar. Kısa bir video oldu. Arayı açmayalım diye bunu koyduk. Bizim sistem bittikten sonra buradan tekrar yeni videolar yayınlamaya devam edeceğiz.
Abo.
Bizi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Bu kanala abone olabilirsiniz. Seviniriz. Beğendiyseniz tabii. Şimdilik bu kadar. Tabii ki şimdi bir bira zamanı.
Abi tadı nasıl?
Yeni mekandaki ilk videomuz bir porter.
Tadı nasıl? Ne olur söyle. Tadı nasıl? Abi ne olur tadını söyle. Tadını bana belirt. Abi tadı nasıl abi, öğrenciyiz abi abi. Abi tadı nasıl? <laughs> Tadı nasıl? Tadı nasıl? Abi bir dakika, bu arada arkadaş ben öpüşürken gözlerimi kapatmıyorum. Adam bira içerken gözlerini kapattı. Bu nasıl bir aşk? Gerçekten birayla farklı bir seviyede buluştular ya. Bu ne abi? Tadı gerçekten nasıl olabilir ki yani? <laughs> Bakar mısın?
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hakikaten ben porter çok severim de Türkiye'de düzgün porter hiç göremedim. Ama kendi yaptığın şeyi içmenin keyfi farklıdır. Benim de Almanya'da bir arkadaşım böyle elma şarabı yapmıştı. Damacana da kurmuşlardı şarabı. İçtim dedim abi hayatımda içtiğim en iyi şarap dedim ya. Wow dedim.